Ben Kültür Koleji Türkçe Öğretmeni Burcu Uğa. Bu sunumu hazırlarken Kültür Üniversitesi'ne başladığım iki bin iki yılından bugüne yirmi bir yılın nasıl da göz açıp kapayıncaya kadar geçtiğini tekrar fark ettim ve hayrete düştüm. Yanlış mı hesapladım acaba diye sordum kendi kendime. kırk yaşıma bir ay kala kültürlü olmanın hayatıma kattıklarını bir kez daha gözden geçirdim. Ve kültür benim için ne ifade ediyor sorusunun yanıtı şükür oldu. Yalnızca annem gibi idealist bir öğretmen olmak amacıyla girdiğim bu çatı benim eş seçimim, iş seçimim ve çocuklarıma okul oldu. Tabiri caizse kültür adeta babam gibi sırtımı yasladığım dağım oldu.
altmış üç yıl. Aile olmak demek. Okuldan öğrendiklerimizi yalnızca bilgi ya da formasyon anlamında değil, değerlerle yaşama taşımak demek. Bizim için çok kıymetlisiniz. Bugün kültürü kültür yapan değerlerimizi Türkiye'nin, hatta dünyanın dört bir yanına sizler taşıyorsunuz. Teşekkür borçluyuz.
Elimde tuttuğum bu defterin ders hocası da benim için o kadar değerli ki kendimi ağlamamak için zor tutuyorum. Bu defteri yirmi yıldır <laughs> kütüphanemin en güzel köşesinde sakladım. Ve iki bin üç tarihli ders notumda hocamı buraya davet etmek istiyorum. Fuzuli'nin bir beyti. Bir gül için bağban bin hare hizmetkar olur. Bir gül için bahçıvan bin dikene hizmetkar olur.
Bu dünyada bir varoluş sebebimiz var. Bu varoluşumuzun gereği olarak bizden topluma bir şey katmamız bekleniyor. Bana herhangi bir şeyin hesabını sorsalar, hesabını verme konusunda çekinceli davranmam. Ama sana hocalık vasfı verildi, sana bir kalem verdik. Bu kalemin hakkını verdin mi? Hocalığın hakkını verdin mi? Dedikleri zaman evet hocalığın hakkını verdim diyemezsem kendime sadakatim ölmüş demektir. İşimi onun için iyi yapıyorum, severek yapıyorum. Severek yaptığım için bu güller yirmi bir yıl sonra e, karşıma çıkıp beni ağlatıyorlar işte. Onun için.
Mezunlarımız kültürün hafızasının en güçlü yapı taşı. Zamana bıraktığımız güzel izlerin en güçlü yansıması.
Zamana borcumuz var. Zamanı tüketip giden insanlardan olmamamız lazım. Sadakat bu değil. Zamanı üretip giden insanlardan olmamız lazım. Zamanı üretmek nedir? Zamanı üretmek size kadar gelen şeyin üzerine bir şey daha koymaktır. Gelenek budur, gelene ektir. Ona bir şey daha ilave edebiliyorsak, benden geriye ne kaldı? Bir davranış mı kaldı? Bir anlayış mı kaldı? Bir eser mi kaldı? Bir tuğla yerine koydum. Bunu da o yapmıştı deriz. Vefa sadakatin öteki yarısıdır. O olmadan olmaz. Değerli arkadaşlar, İKÜMED'in bu çatının kıymetini bizim için hazırlayanların himmetini ve buraya göstereceğimiz sadakati bu akşam yanımızda beraber götürelim diyerek hayırlı akşamlar.